Hacettepe. Çok eski zamanlarda Ankara daha Ankara olmamışken, düzler, bayırlar, güneş yangını bozkırlar, yüksek yüksek binalarla dolmamışken, Bozkır'ın orta yerinde bir tepe yükselirmiş. O diyarın insanları sevgilisine kavuşamayan dertlileri, derdine derman bulamayan hastaları bu tepeye gelir, ol yaradana dualar eder, adaklar adarlarmış. Ne hikmetse o tepede edilen dualar Allah'ın indinde kabul edilir, sevenler sevdiklerine, hastalar şifaya kavuşurmuş. O devirlerde hüküm süren padişahın biri sahip olduğu hiçbir şeye şükretmez, yediğinden doymaz, içtiğinden kanmazmış. Hazineleri altın, gümüşlerle dolu olduğu halde yine de az bulurmuş. Toprağının sınırlarını, malının hesabını, altınlarının sayısını kendi bile bilmezmiş. Gel gelelim, bu dünya malı onun gözüne mercimek tanesi gibi görünürmüş. Günlerden bir gün, Bozkır'ın ortasındaki tepeyi, yani insanların hacet dilediği, adak adadığı Hacettepe'yi duymuş. Anlatılanlara hayran kalmış. O günden tezi yok, bu açgözlü padişah her sabah Hacettepe'ye çıkar, Allah'a yalvarırmış. Allah'ım, senden şudur dileğim. Neyi tutarsam altın olsun. Hazinelerim, ambarlarım ve dahi kilerlerim altınla dolsun. Bir gün, beş gün derken Hızır çıka gelmiş. Padişahın divanına dikilmiş. Ey padişah demiş, dön sarayına git. Bundan böyle dokunacağın her şey altın olacak. Padişah sevinmiş, coşmuş, kabına sığmamış. Ağzı kulaklarında sarayına varmış. Kapının tokmağını eline atmış, tokmak altın olmuş. Tahtına oturmuş, taht baştan ayağa altın kesilmiş. Bre aman, bu ne zenginlik, bu ne debdebe! Padişahın önünde durabilene aşk olsun. Sevinçten midir, nedendir? Birden padişahın karnı acıkmış. Sofralar kurulsun, şölen verilsin diye naralanmış. Çok geçmeden sofralar kurulmuş ki o güne kadar Karun'un sarayında bile böyle zengin bir sofra gören olmamış. Kuş sütü bile varmış sinilerin içinde. Dilediğini ye, dilediğini yeme. Padişah iştahla kurulmuş minderine. Elini sürmüş öteberiye. Amanın dostlar, o da ne? Padişahın elini sürdüğü her şey çil çil altın oluyormuş. Çatal, kaşık, tabak, çanak ne varsa sararıp safrana dönmüş, som altın oluvermiş. Padişahın keyfi bir kat daha artmış. Sıra yemek yemeye gelmiş. O anda olanlar olmuş. Ekmekler, yemekler, meyveler altın kesilmiş. Üzüm suyu, vişne şurubu, kaynak suyu ne varsa erimiş altına dönmüş. Padişah ne yesin ne içsin. İyi hoş da altın dediğin yenilir yutulur şey değil ki.
Padişahın kafasında şafak atmış. Gel gelelim iş işten geçmiş. Ağlayıp da sildiği gözyaşları bile altın akıyormuş. Padişah o günden sonra ağlayıp yalvarmaya başlamış. Allah'ım, ben ettim sen etme. Kurtar beni bu altın belasından. Bir hırka, bir lokma yeter de artar bana. Bir gün yine böyle ah edip yalvarırken Hızır çıka gelmiş. Neden ağlıyorsun? İstediğin her şeye kavuşmadın mı? Diye sormuş. Aman, ocağına düştüm Hızır'ım demiş padişah. Ne altında gözüm kaldı ne incide. Eski saltanatıma geri döneyim. Helal lokmamı yiyeyim, başka bir şey istemem. Bundan sonra ben bir şey yapamam demiş Hızır. Hele şu Hacettepe'ye git. İki rekat namaz kılıp dua et. Belki duaların kalıcı olur. Padişah soluğu Hacettepe'de almış. Abdest alıp namaz kılmış, el açıp Allah'a yalvarmış. O anda duaları kabul olmuş. Açgözlü padişah altın belasından kurtulmuş. O günden sonra bu tepenin adı Hacettepe olarak kalmış. Derleyen Sara Gürbüz Özeren.